If we are serious about upholding the world watched in horror as men.
Amerikalı istihbaratçılar Obama'ya muhtıra verdi. Emekli generaller, Orta Doğu uzmanları, eski ordu ve C I A analizcileri, subaylar, Ulusal Güvenlik Konseyi çalışanları, F B I özel ajanları gibi yüksek rütbeli komutanlardan oluşan istihbaratçılar, kimyasal saldırıyı muhaliflerin yaptığını açıkladı.
Sayın Başkan, yönetiminizdekiler medyayı, kamuoyunu ve belki sizi bile yanıltıyorlar. yirmi bir Ağustos iki bin on üçte Suriye'de sivillerin ölümüne ve yaralanmasına sebep olan kimyasal saldırıyı Esad'ın yapmadığına ilişkin kuvvetli kanıtlarımız var ve üstelik İngiliz istihbaratı da bunun farkında.
Açıklamada C I A çalışanlarının saldırıyı Esad'ın yapmadığından emin olduğu, ancak Amerikalı üst düzey yetkililerin kamuoyunu yanılttıkları belirtildi.
Suriye konusunda çalışan C I A elemanları kimyasal saldırıyı Esad'ın yapmadığından emin. C I A direktörü John Brennan, Irak'takine benzer bir işgal için kongreyi, medyayı ve sizi yanıltıyor.
Amerikan istihbarat raporunu bir komplo olarak niteleyen istihbaratçılar, komplonun komuta merkezinin de Türkiye'de olduğunu öne sürdü.
Kimyasal silahları Suriye ordusunun attığına ilişkin hiçbir güvenilir fiziksel ya da başka kanıt yok. Dahası on üç on dört Ağustos'ta Türkiye'deki Batı sponsorluğundaki muhalif güçler büyük ve gayri nizami bir askeri dalganın hazırlıklarını yaptılar. Katar, Türkiye ve Amerikalı istihbarat çalışanlarıyla Suriyeli muhalifler Antakya'daki askeri garnizonda toplandılar. Burası Özgür Suriye Ordusu'nun karargahı ve komuta merkezi. İstanbul'dan gelen muhalif liderler, Amerika'nın Suriye'yi bombalamasına sebep olacak şekilde savaşın seyrini değiştirecek büyük bir şey başlatmayı kararlaştırdılar.
Amerikalı istihbaratçılar Suriyeli mültecilerin kamplarında, Amerikalıların gözetiminde, Katar ve A K P iktidarının kontrolünde silah dağıtımı yapıldığını da iddia etti.